Ne var notlarında oğlum?
Çok var abi de o ara başka bir şey.
Ama iyi çalışıyorsun ha.
Ha?
İyi çalışıyorsun oğlum.
Abi
İş oneren yükseldi senin.
neyim yükseldi?
Hiç. O iş oneren, ahlaki oneren.
Ama kaşem yükselmedi.
<laughs> Kaşen yükselmez oğlum. Evet, porno kameramız burada. Oradan atlı karıncamız var. Atlı karıncamız olduğuna göre ne anlatıyoruz demektir? Sen söyle Nihat abileri.
Medya?
Öyle mi?
Evet. Sen ne diyecektin?
Ha, biz kimlerin atlı karıncaya bindiğini biliyoruz. Kimler o atlı karıncada dönüyor? Onların hepsini az sonra söyleyeceğiz gibi mi?
Aa, atlı karıncayı kim döndürüyor?
Ki atlı karıncaya bakmayacaksınız. Atlı karıncayı döndürene bakacaksınız.
Ya.
Ya, öyle gibisine bir şey. Evet, vuralım o zaman e, bilgi deryasının yepyeni.
Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet, ne, neydi? Atlı karıncaya kimler biniyor?
Kim döndürüyor?
Aslında.
Ee, eski medya ve yeni medya arasındaki farklar nelerdir?
Eski medya, yeni medya, medyalarca diyoruz.
Evet.
Evet çocuklar, teve tevekkülünüz, te doğumunuz kaça yeter, kaça yetmez, kaçlarda televizyonda bilmiyoruz ama bu konuya da biz girmiş olalım. Evet, önce bir eski medya neydi, ne değildi, hey gidi hey günler gibisin he.
Yani işte gazete, dergi, radyo, televizyon gibi şeyleri komple bir eski medya üzerinde e, şeyinde başlığında toparlayabiliriz. Ama biz daha ziyade bunların arasındaki farklılıklar neler yani?
Evet, evet. Kendimizce, kabarece gibi şeyle yorumlayacağız. Eski medya dediğin oğlum çok da çok acayipti. Eski medya oğlum, şimdi bir ara açıp bakın böyle doksanlardaki şeylere. Artık çoğu suç orada <laughs> yapılan şeylerin oğlum yani.
<laughs> Nasıl yani?
Oğlum o e, sadece şey diye haber diye bakmayalım. O, o yani e, ya şimdi birinin ağzına e, tümleme salam sokmak artık kolay bir şey değil.
Evet. Eğlence programları da vardı. Evet.
Oğlum o eskiden kadınları oradan oraya atıyorlardı bir şeyler bir şeyler neler neler neler. Hiçbir şey suç değildi oğlum. Arınma gecesi gibi bir e, eski medya vardı.
<laughs> Evet. Özel televizyonların e, pik yaptığı dönem değil mi?
Evet. Evet oğlum evet. Ha, haberler neler vardı mesela? Uğur, Uğur Dündarlar vardı oğlum.
Mekan basıyordu.
O pastaneler, fırınlar, e, kasaplar falanın korkulu rüyası.
Savaş Ay vardı.
E, hepsi kafasına bona takardı. Buyurun, buyurun Uğur Bey, buyurun Uğur Bey diyerekten.
Bu böcek ne diye hesap soruyordu.
Bu muz, bu muza binip nereden geldilerden bilmem nelerden falan.
Evet.
Önce bir şey vardı, fırın basmacılık falan filan vardı, habercilik gibi.
Evet.
Ee, ondan sonra şey işte, açınız efendim kapıyı, açınız biz e,
Türkiye'den çaldığınız paralarla bize bir bardak su ikram etmek ister misiniz diyor Uğur Dündar.
mükemmel diksin, e, düzgün diksiyonumla dayak yemek ister misiniz falan gibi şey vardı. Efendim mesela sonra şey vardı oğlum, e, siyaset meydanı.
Evet değil mi?
E, evet oğlum, Oğuzhan Uğur'dan önce de Ali Kırca vardı bir kere.
Sabahlara kadar.
Her türlüsünde siyaset meydanı vardı.
Evet.
Efendime söyleyeyim, e, Şeye kadar sürdü o. Ee, ünlü e, Kırca tokadına kadar sürdü.
Kırca tokadı.
Evet, ondan sonra da e, ne vardı başka? E, düşünelim düşünelim.
Evet, şimdi e, öncelikle eski medya ve yeni medya arasında teknolojik ve erişim olarak nasıl bir fark var?
E yapalım. Evet oğlum, eskiden yekten televizyonun karşınıza ne çıkarsa oydu. Kasetin kısıtlıydı.
Evet, değil mi? Daha kısıtlı bir alanda genel izleyiciye hitap eden içerikler yapıyorlardı televizyonlar.
Evet oğlum, bir ağızdan çıkan herkese ulaşabildiği, bilmem ne yaptı. Herkesin artık kendi medyasının olmadığı, tek bir medyanın olduğu.
Evet, herkesin ortak bir ekran tükettiği döneme.
Evet oğlum.
Şimdi nasıl oldu? Şimdi artık bir küçük videoyla bütün dünyaya erişebiliyorsun, değil mi?
Evet. Eskiden şey daha mı kolaydı? Ee, bir yalanı tekrar tekrar söylemek ve ona inandırmak daha mı kolaydı?
Ee, evet, çünkü daha az kaynak çeşitliliği vardı.
Evet, tek bir yerden söylüyordun, yalan doğru, o doğru kabul ediliyordu, öyle değil mi?
Evet.
Evet, evet. Şimdi nasıl oldu oğlum? Şimdi çeşitli şey var, e, sosyal medyada herkes kendi haber kanalını açmış gibi bir şey mi?
Evet.
Gibisine gibisine, evet.
E, eskiden mesela bu alanlara geri bildirimler daha azdı, değil mi? Yani halk ulaşamıyordu. Onun yerine işte mektup yazılıyordu haber kanallarına.
Faks dediğimiz şeyler çekiliyordu.
Faks çekiliyordu. Bazı sabah programlarına böyle çeker çeker gelirdi.
Evet, evet, evet. Evet, fakslar çekiliyordu falan.
Şimdi ne oluyor? Yorum yapılıyor.
Yorum la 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 yorum yapılıyor. Evet efendim, evet, evet.
Evet.
Peki ne değişti?
Nasıl ne değişti?
Yani eskiden böyle değil, şimdi böyle. Peki bu hayatımıza
Hayır, şimdi işte o gelen etkileşime göre sen çok hızlı e, şeyi içeriği değiştirebiliyorsun. Mesela bize bunu beğenmeseler, söyleseler biz hemen değiştirebiliriz gibi.
öyle mi?
Yani imkanımız var anlamında.
Peki, tamam, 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 okey, tamam ya.
İşte eskileri mesela üretim maliyeti çok yüksekti, değil mi?
Ha, evet oğlum, kameralar bilmem.
Bütün, full profesyoneller çalışıyordu.
Evet bilmem ne, şimdi böyle bir telefonunu koyup böyle çekemiyordun falan, ışık sistemleri, cimicipler bilmem neler falan filanlar vardı efendime söyleyeyim.
Evet.
Ee, şey vardı oğlum eskiden, reality show'lar vardı. Fatma Girik oğlum camdan uçuyordu böyle, düşünsene Fatma Girik.
Fatma Girik camdan mı uçuyordu ya?
Ya oğlum camdan giriyordu yine böyle bir yerlerden. Millet kim Fatma Girik mi geliyor gibisinden bir şey yaratıyordu. Öyle günler vardı, reality show'lar.
Evet.
Şimdiki gibi YouTube, Instagram bilmem ne falan, influencer'lar yok bilmem ne yok.
Evet.
Her şey televizyonlarda ne varsa var. Efendim oraya bir çıkan zaten yediden yetmişi de herkes sanıyordu. İşte ne derlerse o gerçek gibisine kabul ediliyordu. Bilmem ne bilmem ne gibi bir dönemdi.
Evet.
Garip bir dönemdi oğlum ya, değişik bir dönemdi. Ee, böyle kaydırmıyorduk da bir şey yapmıyorduk da ya da böyle işte o...
Ama ileri döneminde zap vardı. Bugünün kaydırmasına tekabül edebilir.
Evet evet, zap vardı bilmem ne vardı falan filan filan. Evet oğlum, örneklerle gidelim ya, neler varmış eskiden, şimdi onun muadiline mesela.
Ee, tamam, mesela bin dokuz yüz doksanlarda Yıldo'yla gece sohbetleri varmış.
<laughs> Deli gözleriyle gülüp gülüp bir şey diyordu falan.
Evet.
Oğlum düşünün işte yani şu anda mesela bir tane manyak bir YouTuber söyle bana.
İşte onun adı, bütün e, ülkeye program yaptığını düşün gibi bir şeydi oğlum, yılda çok güzeldi. <laughs> diye diye yapardı evet.
Evet.
Neler neler vardı oğlum, evet devam et.
E, doksan üç iki bin dokuza kadar sürmüş. E, sıcağı sıcağına.
Evet. Neyin doğru yanlış olduğu önemli değildi oğlum. Kurmaca da olabilir, gerçek de olabilir. Bilinmezdi böyle yani.
Evet.
Televizyona çıktıysa gerçektir. Eskiden böyleydi oğlum. Televizyona bir şey çıktıysa gerçektir. Sorgulanmazdı.
Şimdi daha şey gibi oldu.
Şimdi de o işler karıştı evet.
Evet, Teksoy görevde varmış.
Vay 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 bir efsane.
Saadettin Teksoy'un sunuculuğunda.
Saadettin Teksoy. Parmağını uzata uzata. E, neydi o şeyi?
Evet.
Sarı...
Orada sıra dışı olayları kovalıyormuş.
Çok çok mağaralara mı girip çıkmadı efendime söyleyeyim.
Evet.
Kendi kendine gizemler mi yaratmadı? Sarı yağmurluyla oralara mı girip çıkmadı falan filan.
Evet.
Evet eserekli biriydi yani Saadettin Teksoy. Ben Saadettin Teksoy gibisin vallahi güzeldi.
Ee, bunu söyleyebiliyoruz mu?
Neyi?
Tutti Frutti varmış.
Tutti frutti söylenmez mi oğlum? doksanlarda böyle, böyle şeyler vardı. Gece on ikide kırmızı noktalı yayınlar. Bunu anlatmıştık zaten.
Evet.
Penton, tinkon, favorettin, keso, fartı, çing çing. Aa, kiraz çıktı. <laughs> Keşke çilek açsaydı. Ben çilekçiydim. Gibisine mesela.
Evet.
Oğlum babaların da yakalandığı bir programda Tutti Frutti. Sadece ergenler değil. Baban ne oluyor yatmadınız mı? Ajans izliyorum ya. Ajans izliyorum gibi mesela falan filan. Sen böyle sesini iyice kısarsın kısarsın. Kumanda yok oğlum. Yanına gidersin tık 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 kısarsın böyle. Çing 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 çing.
E, hepsi gerçek diye bir program varmış. Ebru Akel sunuyormuş.
Hepsi gerçek miymiş?
Evet. Ha, ne? Bilmiyorum, öyle bir reality show varmış. Sen hatırlarsın diye şey yap.
Evet oğlum böyle de deli deli şeyler vardı oğlum ya. Akıl hastalığına yakın dönemlerde.
Benim tevellüdüm bazısına yetmiyor abi. Ee, Sinan Çetin'in film gibisi varmış.
Evet oğlum Sinan Çetin o e, film gibi filmler çekmeden önce bir de film gibi diye de program yapıyordu.
Evet.
Gerçekten Sinan Çetin'in bize zulmettiği yıllardı.
Niye abi? Kaybolan yakınlarını buluyormuş insanlar.
Oğlum üf, bunu bakalım gelecek mi diyordu.
Bakalım gelecek mi?
Oğlum bekletiyorlar. Bakalım ölmüş oğlum gelecek mi? Bekliyorlardı kapı açılan. Şimdi bir reklam. Öldü mü ölmedi mi? Oğlum işte böyle bir programdı yani.
Erkan Yolaç varmış. Evet hayır.
Aa Erkan Yolaç'la e, şey pazar şeyi.
Evet, sende tam evet hayır oynatacak bir potansiyel var.
Evet, İzmir Marşı'yla geldiniz bilmem ne. Evet biz seninle evet hayır yapalım bakayım o zaman. Evet Nihat Bey nerede katılıyorsunuz yarışmaya?
İstanbul.
İstanbul'da mı?
İstanbul'dan katılıyorum.
Oo mesleğiniz ne Nihat Bey?
Sunucuyum.
Sunucu mu?
Sunucuyum.
Nerede sunuculuk yapıyorsunuz?
E, Kukla Kabare isimli bir YouTuber.
Kukla kabaresi mi sunuyorsunuz?
Evet, Kukla Kabare.
Evet dediniz, kaybettiniz evet.
Ah be.
İzmir Marşı ding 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 ding. Vingan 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 ding ding güzel günlerdi oğlum yani. Öyle öyle giderdi.
Evet. <laughs> Niye böyle bir şey oldu?
Cenk Koray vardı oğlum, kutunu açayım mı falan derdi. Soğuk savaşın olmadığı yıllarda oğlum soğuk savaş getir götürün yapardı Cenk Koray'ın. Öyle bir e, şeyde esprileri vardı rahmetli.
Evet.
Öpücük atalım.
E, iner misin çıkar mısın varmış.
İner misin çıkar mısın vardı.
Yeteneksizsiniz gibi diyorlar.
Evet evet oğlum ama yani işte Şafak Sezer'i bizlere kazandıran Gerçekten güzide bir programdı.
Evet.
Gibi gibi oğlum deli deli işler vardı yani böyle. Yani şöyle söyleyelim bakın şimdi şöyle. Dur, dur, dur oğlum dur bir özet geçelim.
Ee, Barış Manço'yu övmeden mi?
Şimdi övelim Barış Manço'yu da övelim oğlum.
Adam olacak çocuk yapıyormuş ya.
Evet oğlum yapıyordu böyle şey. E, evet hoş geldin on puan evet dedi altına sıçmıyormuşsun sıçmıyorum on puan falan diye böyle. <laughs> Güzeldi oğlum, eğlenceliydi yani. Eski medya şöyle bir şeydi oğlum. Şimdi herkes kendi e, şeyini kendi medyasını kendi oluşturuyor ya.
Evet.
Sen şimdi YouTube'una girelim Allah etmesin. <laughs> Bakalım mı YouTube'una?
Ne var abi benim YouTube'umda?
Neyse girelim. Şimdi orada senin takip ettiğin kanallar bilmem neler kendi oluşturduğun algoritmalar var değil mi?
Evet.
İşte bu Türk televizyonları eskiden oğlum. İşte doksan iki binler medyasını şöyle özetleyelim.
Evet.
Yani bugünden böyle kendi medyasını oluşturmuş birini tarif edelim. Böyle YouTube'dan seçmiş programları, Instagram'dan seçmiş.
Bir takım algoritması oluşmuş.
Bir algoritması oluşmuş işte oradan Tutti Frutti izliyor, Saadettin Teksoy izliyor, Ali Kırca'dan siyaseti öğreniyor, e, pazardan pazara bir şeyler izliyor, bilmem ne bilmem. Mesela bunu birinin YouTube'dan oluşturduğunu düşünelim. Bu nasıl biri olurdu?
Nasıl biri olurdu?
Oğlum yani böyle işte Hıncal Uluç'la arkadaş olacak. Yani ya Hıncal abiyle çok güzel takılıyoruz, çok gülüyoruz diyecek insanlar modeli gibi bir şey miydi? Çok mu karışık anlat?
Ya da dev bir Hıncal Uluç akışı gibi olabilir.
Bravo. Evet, de, dev bir bir Hıncal Uluç algoritması gibi mi özetleyebiliriz?
Değil mi? <laughs> Evet, sanki evet eski medya.
Tek bir isimle de özetlemek şey olmadı ama yani öyle bir şeyler gibi.
Evet.
Neyse ne oğlum işte yani kafanıza göre şey yapın. İşte biz e, bir örnek verdik, siz de kendinize göre örnekler verebilirsiniz.
Örnekleri çoğaltıp aşağı bizimle paylaşabilirsiniz.
Evet. Şimdi oğlum bu yeni medyada neler var?
Evet.
Aynı şeyler var, aynı çirkinlikler var ama aynı zamanda güzel şeyler de var.
Daha ziyade çirkinliklerimizi biz seçebiliyoruz gibi ya şu an.
Evet oğlum, istediğin manyaklığı, kendi zamanını nasıl öldüreceğini, beynini nasıl uyuşturacağını kendin seçebiliyorsun.
Evet.
Başkasının seçtiğiyle uyuşturmuyorsun oğlum, kendi seçtiğini uyuşturabiliyorsun. O var ama şey var, haberi nereden alıyorsun mesela?
İşte herkes kendisini seçiyor.
Herkes kendi, evet, herkes kendi şeyine göre alabiliyor.
Ben diyor bundan alacağım. Ben diyor bundan alacağım diyor. Evet. Herkes kendisininkine yandaş diyor. Yok.
Aynen öyle oğlum.
Öbürününkine yandaş diyor.
Evet oğlum.
Kendisininkinin çok özgün olduğunu söylüyor.
Evet evet. Daha bir bunun ilk kurulduğu aşamalar güzeldi oğlum. İlk bu Facebook'un çıktığı falan.
Facebook zamanı mı?
Evet.
He, gruplar oluyordu.
Dayıyı seven bir milyon kişi bulabilir miyiz? Bir, bir yorum gelir mi ya şu güzel ikiliye? Bir, bir milyon yorum gelir mi gibisinden falandan nerelere geldi değil mi o işlerde?
Evet.
Evet.
Artık hükümet de biliyorlar falan.
Neler neler. Evet öyle şeyler işte oğlum ya. Neyse masal diyelim ya.
Masal diyelim, masal.
Evet masal.
Hadi masal saati. Ling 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 ling.
Lingi lingi lingi. Nasrettin Hoca ve Eşeği.
<laughs> Bakalım.
Influencer oluyor.
Evet.
Evet bir varmış.
Bir varmış bir yokmuş. Akşehir Gölü'nün etrafında Nasrettin Hoca'yla
Eşeğe mesel uyduruyorlar. İşte hem gülerken düş gülerken düşündürecek şeyleri düşünüyorlar falan, böyle şaka çalışıyorlar bir şeyler derken derken oğlum hiç gene tabii ki izleyicileri kalmıyor bunların.
meddahlık yapıyorlar, gösteri yapıyorlar.
Daha önce de işlemiştik bunu.
Evet, artık
E, öneriler öneriler yapıyordu. Hep de sağ olsun eşya diyor. Hocam ya şey mi yapsak hocam artık baksana diyor. Keloğlan'la diyor cücesi diyor. Köy meydanında toplanıp diyor influencer diyorlarmış.
Evet.
Bir, bir neden bahsediyorsun, influencer ne demek diyor Nasrettin Hoca.
E,
Ya
küçük diyor e, challenge'lar yapıyormuş. Biz de yapsak mı diyor Nasrettin Hocam diyor.
bir nasıl diyor eşek diyor. Gene eşekte bir fikir gelmesin senin aklına diyor. O da anlatıyor.
Evet işte gördüm ben diyor.
Ne yapıyorlarmış mesela?
Keloğlan diyor e, cücesini alıp diyor fıçıya sokuyor çıkarıyor diyor.
Evet yok onu diyor boyuyormuş diyor, ondan sonra cücemle beraber yeme yarışması, cücem kadar ekmeği yiyebilir miyim gibi şeyler.
Evet.
Oğlum bunlar izlenir mi, manyak mısın falan diyor, bilmem ne diyor.
Evet.
Ya hocam lütfen deneyelim falan ulan diyor, gene uyduk senin aklına diyor ama yapıyorlar. Eşek diyor ki hocam diyor bir slime diye bir şey var diyor, onu birbirimize şey yapalım mı diyor, mıncıklayalım mı diyor.
Evet. Önce ama sıfırdan yap, yapıyorlar gibi mi?
O, hayır, önce Nasrettin Hoca bir kızıyor. Oğlum eşek eşek fikirlerine gelmiyor diyor. Sonra ikna oluyor hocam, kav kavuğunu çıkarıyor oraya, slime koyuyor, bir şey yapıyor. Çok izlemiyor. Halk bunu çok sevmiyor.
Evet sonra
Diyor ki Nasrettin hocam çok güzel bir fikrim var diyor. Söyle bakalım.
eşek mi diyor?
Eşek diyor. Çok güzel bir fikrim var diyor.
Evet. Na, nedir nedir diyor.
E, tarçın yiyek mi diyor. Tarçın yeme yarışması. Ağzımızdan götümüzden tarçın gelsin diyor. İşte o, o an ilk defa eşeğine o gün vuruyor.
<laughs> Evet.
Ama gene de yapıyorlar hocam. Puf diye ağızlarından falan filan geliyor.
Yutmaya çalışıyorlar, yutamıyorlar.
Ya derken derken oğlum işte e, ne diyor eşek? Hocam diyorlar bunlarda iş yok diyor. E, ne, Keloğlanlar on, OnlyFans açmış diyorlar.
Asıl.
OnlyFans nedir diyor ya.
Ee, diyor ki Nasrettin Hoca çok sakıncalı şeylere girmeyelim diyor. Bağış yaptıracaksak diyor. O zaman diyor biz diyor Patreon açalım diyor.
Ama diyor OnlyFans'e girmeyelim derken diyor ki oğlum senin zaten götün açıkta diyor. Senin kaybedecek neyin var ki diyor falan. <laughs> Onu reddediyor, onu reddediyor.
Oyun diyor oynayalım diyor ama bilgisayar
Ha oyun oynayalım diyorlar. Yorum gelir bir şey olur hocam diyorlar. Ulan ne oynayacağız falan diyorlar. Çelik çomak oynuyorlar.
canlı köy meydanında
Canlı köy meydanında çelik çomak oynarken anlatıyor. E, bakın diyorlar şimdi çeleği nereye attım, eşek nereye koştu falan filan diyor. Bilmem ne diyor. E, arada diyor ki işte barbut da atabilirsiniz mi diyor.
e, kumara teşvik ettiği için hemen orada işlem başlatılıyor haklarında.
Hemen işlem başlatıyor.
İllegal çünkü diyorlar.
Evet evet. E, zabitler.
Evet hemen geliyor zabitler.
Zabitler jandarma derdest ediyorlar Nasrettin Hoca'yı falan. Bu masal böyle bitiyor.
Evet eşeği Kıbrıs'a kaçıyor.
E şey, evet Kıbrıs'ta hala çelik çomak oynayıp oradan e, gibi diyor.
Evet, ben diyor kumar influencer'ıyım diyor. Evet.
Nasrettin Hoca şey açıyor tekrardan, o da bir e, haber kanalı açıyor.
Günlük değerlendirmeler mi yapıyor?
Günlük değerlendirmeler yapıyor Nasrettin Hoca.
Evet.
Halk halk gerçekleri öğrensin falan derken e, şafak operasyonu alınıyor.
Evet. Ne öğrendik biz masaldan?
Eşek ile eşek olan öyle bir şey bir uyduramadım evet bir şey.
Evet. Tam boş.
Ee, elle gelen elle gider, eşekle gelen eşek niyetine. Evet. Şunu bir beni çek bakayım. Bir de boydan.
Bunda mı?
He boydan çek bakayım.
Abi bunun
Biri var mı? Çek bakayım boydan çek.
boydan kolay.
Evet. Boydan kolay mı?
Yani şey anlamında çok geri gitmene gerek yok diye.
Yok yok tamam tamam. Uzaklaşan götümü çek o zaman.